Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Masal'ın Brawl Stars hesabına bakacağız arkadaşlar. Bakalım kardeşimin Brawl Stars hesabı ne kadarmış kupası. Hemen açılıyor arkadaşlar. Yeni güncelleme, O Y çok iyi. Estağfurullah. Abi çok ses var. Al. Tamam. Arkadaşlar sesini kıstım. Arkadaşlar bakalım kardeşimin sıfır elması var, ağla.
Aa, Ali. Allah.
Ağla.
Ali bebe.
Oh yeah, iki yüz bingo. Oh yeah. Oh yeah.
Oye, oye.
Aa. Tövbe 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 estağfurullah, tövbe estağfurullah tövbe.
Ali nasıl geçtiğime baksana.
Arkadaşlar misafirimiz var, adı Mbappe.
Çok iyi oyun oynar.
Çok oyun oynamayı sever. İsmi Mbappe, kesinlikle Mbappe. Kesinlikle.
Ölmedim.
Arkadaşlar kupasına bakmayacağız dermişim. Arkadaşlar kupası iki yüz yetmiş iki. iki yüz yetmiş iki.
Benim kupama mı bakıyorsun lan?
Hayır senin kupan. Ha, senin kupan değil Mbappe. Mbappe senin kupan değil bu. Mbappe'nin kupası yüz yirmi bin.
yüz iki bin.
yüz yirmi bin.
iki bin, iki bin.
Ha pardon yüz iki bin. Arkadaşlar kardeşimin bu kadar ez olduğunu bilmiyordum. Yani şaka yapıyorum. Kardeşimi çok seviyorum. Ama kardeşim Brawl Stars oynamayı sevmiyor. Neyse. Şimdi bir tur atalım Jesse ile. Sus lan Mbappe. Sen Ronaldo mu diyeyim Arda Güler mi diyeyim?
Sana ne? Yamaç de lan.
Yamaç.
Gerçek adımı bilsinler lan.
Yamaç ismi, şaka yaptım size, o zor diyeceğim.
Lan! Beni çeksene. Ama beni çekme.
Arkadaşlar Jesse oynuyorum. Jesse miydi neydi? Jakuluka. Jakuluka değil miydi? Jakuluka değil miydi lan? Jakuluka değil miydi ismi? Ay Jakuluka değildi.
Ali nasıl hareket ettirdiğime bak. Ali nasıl hareket
Şırrrr, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Ali Ali nasıl hareket ettirdiğime bak.
Oh my god, çok iyi hareket ettiriyorsun abi. Of of of, yakıyor ortalığı. Yakıyorsun ortalığı.
Arkadaşlar.
Bağırma. Bağırma. Arkadaşlar Jakuloko ile oynuyoruz. Jakuloko. Oh yeah, nereye ateş ediyorum ya?
Lan ben burada geçeceğim lan.
Sinirlenme lan şeref.
Sinir oldum. Aa!
Ay, iki dakika.
Gelin lan. Bana karşı var mı lan?
Bağırma şer.
Sen misin? Al tekme. Tek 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 tek.
Hıyarko. Hıyarko gücü.
Ali.
Fake atan otuz bir. Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan Yamaç? Ne diyorsun?
Ne? Ne diyor?
otuz kaç dedin sen? Duyamadım. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Evet, gerçekten.
üç dakika. Tövbe estağfurullah. Bot! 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 Bot gibi oynuyorsunuz. Bot arkadaşlar. Brawl Stars'ta biz bot deriz. Neden? Yani hiçbir şey oynamayı bilmem. Bir kupa kaybettim. Karşımda doksan dokuz kaç kupası kaldı geriye? Bana ne? <laughs> Ne dedi arkadaşlar? Ben de bana ne dedim. Kaç karakteri var?
Ali.
beş karakteri var. Söylüyorum. Shelly, Nita, El Primo, Jesse, Edgar.
Nita.
Bu kadar.
Nita.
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 Nali Nali.
Hala çekmiyorsun yalnız.
Niye çıkayım?
Hayır çekmiyor, çekmiyor. Uzun video.
Yıldız güçler açtı. Oh yeah.
İlk defa özel güç açtı.
Hadi. Ne diyorum lan? Şşş. iki yüz ne? Aa, iki yüz çok pahalı. Benim iki yüz param yok. Biz fakiro, fakiro, fak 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 fakiro, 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 fak fak fak.
Ben eve gidiyorum.
Niye?
Evde Lego oynayacağım.
Oyna. Tamam hadi bay bay.
Ha, sen gelemiyorsun ki.
Evet gelemem. Annem evde yok.
Ama, ama benim de tabletim yok.
Tam git al gel.
Geri açarsın değil mi?
Neyi?
Açarsın değil mi?
Neyi?
Kapıyı.
Açarım. Oh yeah.
Ne de diyeceğim, ne de.
Hayır ben ne diyeceğim, sen de pro yamaç.
Ay pro diyeceğim, pro.
Tam pro. Hayır pro yamaç. Pro tamam pro. Oh yeah zor team. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Aa kapatmamışım dur. beş dakika oldu abi. beş dakikadır video çekiyorum. O kadar iyiyim ki yani. Hapşu! Kesinlikle hapşurdum. Kesinlikle. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Masanın Brawl Stars hesabı buydu. Hadi bay bay.